Geldiniz. Ben Işık Abla. Sizlerle bugün tanrısal liderlikte liderliğin nasıl cesaretle güçlendiği üzerinde konuşmak istiyorum ve paylaşımda bulunmak istiyorum. Çünkü bugün biraz önce Pastör Gözde ile beraber güçlü kadınlarda korkuyla nasıl savaşılır, korksak bile cesaretle nasıl yürüyebiliriz, bu konular üzerinde durduk ve ben bunu tamamlayıcı olduğunu düşündüğüm için liderlikte cesaret ne kadar önemli ve bir lider olduğumuz zaman cesur olmamız bizi takip edenlerin önünde ne kadar teşvik edici ve bizi takip edenler için ne kadar onları motive edici oluyor. Bunun üzerine durmak istiyorum. Çünkü İsa bize liderliğinde gerçekten cesareti gösterdi. Petrus onun önünde durduğu zaman sen çarmıha gidemezsin, gitmemen lazım diye onu engellemeye çalıştığı zaman İsa onu azarladı ve dedi ki şeytan arkama düş, arkama takıl çünkü ben seni dinlemiyorum, dinlemeyeceğim dedi. Demek ki İsa bize karşısına ne engel çıkarsa çıksın, ne sorun çıkarsa çıksın, düşman ona nasıl saldırırsa saldırsın, cesaretle yürümemiz gerektiği örneğini verdi. Bunu bize öğretti. Bunun için ben bugün tanrısal liderlikte cesur olmanın ne kadar önemli olduğunun üzerinde durmak istiyorum. Daha önce belirttiğimiz gibi hepimiz bazı korkular yaşıyoruz. Hatta İsa ne dedi? Bahçede dedi ki baba bu eğer mümkünse bu kaseyi benden al, bu kapı benden al, bundan içmek istemiyorum bu kupadan dedi. Ama sonra ne dedi? Benim değil senin dediğin olsun dedi. Bunun için Esenlikler Güler kız kardeşimiz ve bütün bu programa katılanlar, liderliğinizde, kendi hayatınızdaki liderlikte İsa Mesih'in tanrısal liderliğini örnek alarak cesur olun diyorum ben bugün size. Birkaç ayet okumak istiyorum. Birincisi, misyonunu gerçekleştirmek için cesaretinizin olması gerekiyor. İsa'da bu vardı. Luka 9:51 şöyle söylüyor. Onun göğe yükseltilmesi zamanına yaklaşırken İsa başını sıkı sıkıya Kudüs'e gitmek için yöneltti. Demek ki odaklandı. Ne olursa olsun gideceğim. Burada bir ısrar var. Burada bir tanrısal inatçılık var. Demek ki tanrısal liderlikte eğer cesaretle yürümek istiyorsanız tanrısal bir inatçılığa sahip olacaksınız. Demek ki inatçılığın iyisi var, inatçılığın kötüsü var. Kötü inatçılık, ben Tanrı'ya karşı davranacağım, kendi bildiğim yolda gideceğim, kendi istediğim yolda gideceğim. Böyle bir inat gerçekten Tanrı'ya karşı bir inat. Ama Tanrı'yla beraber olan inat ise ben Tanrı'yı hoşnut etmek için ne olursa yapacağım. Önüme ne engel çıkarsa çıksın hiçe sayacağım. Ve bütün korkularımı yenip cesaretle Tanrı'ya odaklanarak yürüyeceğim inadı gerçekten Tanrı'yı hoşnut eden bir inat. Kudüs'te onu bekleyen acı ve fedakarlığı bilmesine rağmen İsa dedi ki ben Kudüs'e gidiyorum. Beni hiçbir şey benim fikrimi değiştiremez. Kudüs'e gideceğim. Ben bunu yapacağım. Tanrı beni buna çağırıyor. Ben bunu yapacağım. Bu yolda yürüyeceğim. Değiştirmeyeceğim fikrimi sürekli. Değiştireceğim. İki dinli olmayacağım. İki akıllı olmayacağım. Sürekli çelişki içinde yaşamayacağım. Ben kararımı verdim. Bakın, karar vermekten bahsediyoruz ama bir de cesaretle karar verip onu uygulamaya koymak, ısrarla ve inatla çok çok önemli. İkincisi, karşıtlıkla yüzleştiğim zaman, muhalefet karşıma çıktığı zaman, birisi gelip dediği zaman ki hayır bunu yapamazsın dediği zaman ben diyeceğim ki beni izle ve gör. Beni izle ve gör. Demek ki karşıma muhalefet çıktığı zaman beni durduramayacak. Ne derlerse desinler. Yuhanna 18, 4 ve 5 şöyle söylüyor. Ona ne istediklerini bildiği halde dışarı çıktı ve ona kimi arıyorsunuz diye sordu. Nazareteli İsa'yı dediler. Benim dedi İsa. Ve ihanetçi Yahuda da onlarla birlikte duruyordu. İsa benim dediğinde geri çekildiler ve yere düştüler. Neden? Çünkü İsa kimliğini söylediği zaman, kim olduğunu söylediği zaman onun gerçekten Tanrı'nın oğlu olduğunu anladılar ve bunun onun ağzından çıkmasının verdiği güçle, o gücün verdiği etkiyle yere düştüler. Demek ki öyle bir güç veriyor ki kim olduğunuzu bilmeniz. O güç gerçekten cesaretle liderlik yapmanızı sağlıyor. Demek ki kimliğinize utanmıyorsunuz. Cesaretli bir lider olduğunuz zaman, cesaretli bir lider olarak tanrısal liderliği uyguladığınız zaman ne yapıyorsunuz? Geriye adım atmıyorsunuz. Korkmuyorsunuz kim olduğunuzu söylemekten. Korkmuyorsunuz imanınızı paylaşmaktan. Korkmuyorsunuz müjdeyi duyurmaktan. Korkmuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Tanrı'nın çocuğuyum. Ben ışığın çocuğuyum. O yüzden size bunu söyleyeceğim. Bunu kim olduğumu söyleyeceğim. Kimliğimi size göstereceğim dediğiniz anda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Karşınızdaki gücü geriye iten bir etki yaratıyorsunuz. Bu çok büyük bir etki. Bu etkiyi yarattığınız zaman cinler duramıyor karşınızda. Bu etkiyi yarattığınız zaman şeytan duramıyor karşınızda. Bu etkiyi yarattığınız zaman kendinize güveniniz var. Tavırlarınızla, konuşmalarınızla korku yaratmak zorunda kalmıyorsunuz. Cesaretinizi göstermek zorunda kalmıyorsunuz. Sadece duruşunuz değişiyor kimliğinizle. Ve tutuklanmasından önceki anlarda bile İsa düşmanlarına karşı cesur bir şekilde durdu.
Kim olduğunu söyledi. Gerektiği zaman konuşması için bile ısrar ettikleri zaman ne yaptı? Konuşmadı. Neden? Çünkü ne dedi? Ben babam ne söylerse onu yapacağım. Burada bir cesaret var. Gücümü babamdan alıyorum cesareti var. Üçüncüsü sınav zamanlarında dayanıklılık. Hepimiz denemelerden geçiyoruz. Cesaret ne sağlıyor bize biliyor musunuz? Dayanıklılık sağlıyor. İnsanlar bu sınavlardan geçerlerken bazen pek çok kişi ne yapıyor? Ben bunu yapamayacağım. Bu bana göre değil. Bu bana göre değil. Burada bir kibir var. Ben bunu bırakacağım. Bu bana göre bir iş değil. Bu bana göre bir görev değil. Bu bana göre bir annelik değil. Bu bana göre bir evlatlık değil. Hep Tanrı'nın verdiği sorumluluklardan kaçma var. Ama tanrısal liderliğe baktığımız zaman ben korkularımla yüzleşeceğim ve bu korkularımın üzerinden geleceğim ve bu sınav zamanında, bu bir sınav, bunu göreceğim. Bu sınav zamanında ne olacağım? Dayanıklı olacağım. Matta 26:39 şöyle söylüyor. Biraz daha ileri giderek yüzüstü yere düştü ve dedi ki baba bu kase benim için benden alınabilirse, eğer bu kaseyi benden alırsan ne iyi olur. Ama ancak senin istediğin gibi olsun. Eğer senin istediğin buysa, bu sınavdan geçeceksem, geçmek zorundaysam, bu sınavda acı varsa ne yapacağım? Bu kaseden içeceğim. Burada bir de çok büyük bir liderlik özelliğini görüyoruz. Neden? Çünkü bunu biz okuduğumuza göre, bunu bizim okumamızı, duymamızı İsa istediğine göre ne yapıyor? Öğrencilerinin bunu bilmesini istiyor. İçmek bunu istemedim. Bu kaseden içmek istemedim. Ama bu kaseden içmek zorundaydım. Bu sınavdan başarıyla ortaya çıkmak zorundaydım. Neden? Çünkü o kaseden cesaretle içtiğiniz zaman başkalarına da yol açmış oluyorsunuz. Bu çok önemli. İsa'nın cesur liderliği hepimize örnek oluyor. Ve en çok onun cesur liderliğini nerede görüyoruz? Kritize edildiği zaman görüyoruz. En çok cesur liderliğini nerede görüyoruz? Aşağılandığı zaman görüyoruz. En çok onun cesur liderliğini insanlar onu durdurmaya çalıştığı zaman görüyoruz. Bütün bunlarda görüyorsunuz. Bunlar birer sınav. Bunlar sizin için de bir sınav. Belki bugün böyle bir sınavdan geçiyorsunuz ve iblis sizi durdurmak istiyor. Hizmette durdurmak istiyor, ailenize müjdeyi duyurmakta durdurmak istiyor, duruşunuzda durdurmak istiyor, sizi durdurmak istiyor. Davud'un cesur liderliğine de İsa'nın cesur liderlik özelliğini görüyoruz. Ne yaptı? 1. Samuel 17. bölümde 45'ten 47'ye kadar Davut Filistin'in karşısına çıktı. Bu büyük, bu inanılmaz derecede kendinden büyük olan bu adamın karşısına çıkıyor ve ne diyor? Kılıç, mızrak ve mızrakla karşıma dikiliyorsun diyor. Ama ben Rabbin adıyla, İsrail ordularının Tanrısının adıyla sana karşı koyuyorum.
Sen bütün benlikteki silahlarına geliyorsun. Sen bütün görülebilecek silahlarla geliyorsun. Ama benim görülemeyen bir silahım var elimde. Bu görülemeyen silahımla ben sana karşı geliyorum. Bu görülemeyen silahımla seni yeneceğim. Ki bugün bütün dünya bilsin ki Tanrı İsrail'in Tanrısı İsrail'le beraber. Onun arkasında, onun yanında. Bugün bu İsrail kim? Sadece ülke İsrail değil. Bu İsrail sizsiniz. Bu İsrail benim. Biz Tanrı'nın bizi himayesi altına almasıyla İsrail olduk. Ve bizim konuşmamız evimizde, duruşumuz düşmana karşı aynı Davud'un duruşu gibi olacak. Aynı Davud'un konuşması gibi olacak. Dualarımız bizim zavallı dualar olmayacak. Bizim dualarımız cesur dualar olacak. Bazen tabii ki Tanrı'nın karşısına gideceğiz, diyeceğiz ki benim çok oluyor. Bugün dahi yorgunluğumda Tanrı'nın karşısına gidip Tanrım bana güç ver. Tanrım bu programı yapabilmem için bana güç ver. Bu programda ayakta durabilmem için bana güç ver dediğim oluyor. Ama aynı zamanda Tanrı'nın karşısına gittiğim zaman, Tanrı'nın önünde ondan istediğim zaman Rabbim ben senin çocuğunum ve ben senin çocuğun olarak hükmediyorum önümdeki güce. Beni durdurmak isteyenlere hükmediyorum. Senin bana verdiğin güçle. Bu ne biliyor musunuz? Ben bunu kilisede yaptığım zaman, ben bunu liderlik toplantılarında yaptığım zaman, hatta insanlar bana bakıp ne kadar güçsüz olduğumu gördükleri zaman, yaptığım zaman o zaman ne oluyorlar? Örnek alıyorlar. Diyorlar ki eğer o bunu yapabiliyorsa, o bu kadar uğraştığı, bu kadar saat çalıştığı bir şekilde buna devam edebiliyorsa ve bu gücü kendini görmüyorsa fakat Tanrı'dan alabiliyorsa ben de bunu yapabilirim. Bir insan size bakıp ben de bunu yapabilirim dediği anda iyi bir lidersiniz. Tanrısal açıdan o Tanrı da bunu yapabiliyorsa ben de Tanrı da bunu yapabilirim. Bu kadın bu yoldan geçip Tanrı da bunu başarabiliyorsa ben de Tanrı da bunu başarabilirim dediğiniz anda o zaman dedirttiğiniz anda o zaman ne yapıyorsunuz? İyi bir liderlik örneği göstermiş oluyorsunuz. Başka bir cesur lider örneği vermek istiyorum size. Bu da kim? Çok çok önemli Yeşua. Yeşua ne yapıyor? Tanrı ona konuşuyor ve diyor ki Tanrı'nın kulu Musa öldüğünde Rab Musa'ya yakın adam olan Yehoşua'ya şöyle dedi. Musa benim kulum öldü. Şimdi seni kulu Musa'nın yaptığı gibi İsraillere önderlik edeceğim. Sen Musa'ya yardım ettin. Şimdi sıra sende. Senin bu sıra. Neden? Çünkü sadıktın Musa'ya.
Çünkü onunla birlikteydin, onun yanında yetiştin, şimdi bunu sana söylüyorum. Ve diyor ki Tanrı kulu Musa'ya şöyle demişti. İnsanların topallığından ötürü düşmeyeceksin. Sağa sola dönüp şaşırmayacaksın. Sana gittiğin her yerde başarılı olacaksın. Sana verdiğim bütün toprakları alacaksın. Onları sana ve soyuna sonsuza dek vereceğim diyor Rab. Düşünün. Bütün bunları yapacaksın diyor Yeşua'ya. Bütün bunları sana veriyorum. Yapacaksın. Ama yapman gereken çok önemli bir şey var. Cesaretle yürümen. Her işte bilge olacaksın diyor. Sağa sola dönme. Yasada yazılı olanlardan ayrılma. Ona dikkat et ve onda sürekli düşün. O zaman yolunda başarılı olacaksın ve sana verdiğim her işte başarılı olacaksın. Ama en önemlisi ne diyor? Cesaretle yürü, korkma. Korkma, korkma, korkma. Kutsal kitapta korkma 365 kere geçiyor. Neden? Çünkü her gün bu korkma sözüne ihtiyacınız var. Ve kendi hayatınızda liderlik ettiğiniz için, ben kendi hayatımda liderlik ettiğim için buna ihtiyacım var. Bazen kendim kalkmak istiyorum. Önümde olan işlerimden dolayı kalkmam gerekiyor. Ve takvimim diyor ki kalk. Saat diyor ki kalk ama bedenim kalkmak istemiyor. Bedenim yorgun olduğu için kalkmak istemiyor. Ama ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz? O yorgunluk gücüne karşı bile cesaret gücüyle gelip kalkmam, kendimi ayağa kalktırmam gerekiyor. Kendi ruhuma, kendi benliğime demem gerekiyor ki benlik hemen öl, rahat ortamda yatmak istemene, dinlenmek istemene öl ve ruhta ayağa kalk. Çünkü Rab ne diyor? Ne zaman güçsüzsün, ben de güçlüsün. Gücümü ben kendimden alırsam o zaman hiçbir şey yapamam. Demek ki cesaretli, cesur liderlikte gücünüzü kendinizden almıyorsunuz. Gücünüzü Tanrı'dan alıyorsunuz. Gücünüzü, cesaretinizi Tanrı'dan aldığınız için devam edebiliyorsunuz. Yoksa o güç sizde yok, o cesaret sizde yok. O cesaret bende yok. Cesaretin sizde olmasının sebebi sizde Tanrı'nın olması. Tanrısız bunu yapabilmeniz mümkün değil. Pek çoğunuzun şu anda önünde ciddi sorumluluklarınız var. Ciddi kararlar aşamasındasınız. Kendinizi bitkin hissedenleriniz var. Kendini bitkin hissedenleriniz var. Üzüntü içinde oluyorsunuz. Ama bu üzüntüde ne oluyor? Benliğiniz ölüyor. Bu acı çekmede ne oluyor? Benliğiniz ölüyor. Ve benlik öldükçe ortaya ne çıkıyor? Tanrı'nın cesareti çıkıyor. Benlik öldükçe ortaya Tanrı'nın gücü çıkıyor. Siz Dua yerinizde ağladığınız zaman, dua yerinizde ağlamaktan yorgun düştüğünüz zaman, Davud yazıyor mezmurunda bunu. Ağlamaktan yorgun düştüm. Bedenim hiçbir şey kaldı, ufacık kaldım, cılız kaldım ağlamaktan, oruç tutmaktan diyor. Ama kim güçleniyor hayatınızda? Tanrı. Kim güçleniyor hayatınızda? Kutsal Ruh. Ve Kutsal Ruhu geldiği zaman zaten Kutsal Ruh içinizde yaşadığı için ne oluyor? Cesaretiniz, ateş artıyor içinizde. Ve o ateş sizin gerçekten hareket ettiren, devam ettiren güç haline geliyor. Benzin haline geliyor deponuzda. Ve onun için kutsal ruha ihtiyacınız var. En son olarak size bunu söylemek istiyorum. Eğer liderlikte güçlü devam etmek istiyorsanız, kimsenin durduramayacağı bir lider olmak istiyorsanız kutsal ruhun ateşine ihtiyacınız var. Bunun için ne yapmanız lazım? Sürekli, evet, Talinciğimin dediği gibi sürekli ruhta konuşmanız lazım. Meleklerin dilinde konuşmanız lazım. Meleklerin dilinde dua etmeniz lazım. Kendinizi hiç kimse olmadan bile güçlendirmeniz lazım kutsal ruhun sayesinde. Kutsal ruhla kendinizi güçlendirdiğiniz zaman hiçbir şey sizi durduramaz. Ama benlikte yaparsanız çok kolay sizi durdurmak. Bir kötü söz, bir cesaretinizi kıracak bir azarlama, bir hareket, birinin sizi yerle bir edici lafı hemen ne yapacak sizin? Korkusuzluğunuzu, cesaretinizi kıracak. Ama kutsal ruhta yürüdüğünüz zaman benlik ölecek, kutsal ruh yükselecek ve kutsal ruh yükseldiği için hayatınızda ne olacak? Ateşli olacaksınız. Ateşli olduğunuz zaman İsa gibi Tanrı eğer zor bile olsa Kudüs'e gitmenizi söylüyorsa Kudüs'e gideceksiniz. Tanrı eğer derse ki çarmıha gerileceksin, çarmıha gerileceksiniz. Gerçek anlamda da olabilir. Sadece örnek olmak için de, Rab size örnek vermek için de bunu söylüyor olabilir. Tasvir de olabilir. Ama Rab ne diyor? Ben ne dersem onu yapacaksın. Ve bunu yapabilmek için, böyle bir liderlik gücüne sahip olmak için sürekli uygulamaya koymamız gereken bir öğe var. İtaat, itaat, itaat. Ben önemli değilim, Tanrı'nın isteği önemli. Benim korkularımın üzerinden ancak ve ancak ona odaklanarak kutsal ruhla yürümem gelebilir. Bunları söylemeye başladığınız zaman belki bu konuda kendinizi eğitmeniz gerekiyor. Bu konuda kendinizi disiplin etmeniz gerekiyor. Benim hayatımda öyle dönemler oldu ki Hemen insanların genel olarak zaten kimler yapabilir? İblis kimi kullanacak hayatınızda? İnsanları kullanacak. Sizin cesaretinizi kırmak için kimi kullanacak? Kulağınıza yalan fısıldayanı kullanacak. Bu şekilde o cinleri kullanarak, insanları kullanarak, olayları kullanarak ne yapıyor? Sizi durdurmaya çalışıyor. Sabote etmeye çalışıyor Tanrı'nın hayatınızdaki çağrısını. Sizin yapmanız gereken kutsal ruhu hemen, kutsal ruhun gücüyle hemen hareket etmeye başlamak. Onun bilgeliğiyle hareket etmeye başlamak. Onun ateşiyle hareket etmeye başlamak. Böyle durumlar olduğu zaman hemen ilk yaptığım neydi biliyor musunuz? Kutsal ruhta dua etmeye başlamak. Kutsal ruhun ateşiyle dolmak. Kendimi onun ateşiyle doldurmak. İlan etmek Tanrı'nın yüceliğini hayatımda. İlan etmek. Onun benim kaynağım olduğunu hemen ilan etmek. Böyle dönemlerden geçerken salya, sümük, ağlama, yorgunluk, perişanlık, sabaha kadar dua etmek dün gece yaptım. Sabaha kadar dua ettiğiniz zaman yine bir noktada güçsüz düşüyorsunuz. Neden? Uykunuzu alamadığınız için. Ama daha sonra ne yapıyor Rab? Sizi kendi gücüyle dolduruyor. Neden? Siz ona itaat edip, İsa ne dedi? Uyumayın dedi. Bahçede ne diyor? Uyumayın. Ya 2 dakika benimle olun. 2 dakika dua edin. Uyanın. Uyanık olun. Dün gece bunu söyledi. Uyanık ol. Uyumak istiyorum diyor ki uyanık ol diyor. Işık, uyanık ol. Dua et diyor. Dua etmen gereken. Ne için dua edeceğimi düşünemiyorum. Çok yorgunum, uykuluyum. Diyor ki sadece dua et. Ben diyor gerekeni veririm ama benimle burada birlikte ol. Benimle birlikte ol burada. Kalkma. Bu dua yerinden kalkma. Bu dua alanından kalkma. Kutsal ruhu eskisinden daha çok ihtiyacın var. Eskiden de çok ihtiyacın vardı. Şimdi daha çok ihtiyacın var. Ve onun için burada kal. Uyanık ol. Ayık ol. Kal. Çünkü iblisin çok büyük planları var. Benim evlatlarımı, benim çocuklarımı alaşağı etmek için. Senin bir lider olarak burada kalman gerekiyor. Bu gece burada kalman gerekiyor. Birkaç gece önce de aynısı. Burada kalman gerekiyor. Ben sana o gücü veririm. Yapman gereken gücü veririm. Uyu dediğimde uyu. Ve böyle olduğunuz zaman ne oluyor biliyor musunuz? Cesaretli lider oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz içiniz rahat. Onun istediğini yaptım. Kendi istediğimi yapmadım. Onun istediğini yaptım. Ve bugün size bunu söylemek istiyorum. Eğer cesur lider olmak istiyorsanız gerçekten rahat alanınızın dışına çıkın. Bırak benlik ölsün. Bırak benlikteki istekler ölsün. Yeme, içme, uyuma istekleri. Ve siz daha çok onun ne istediğine odaklanın, kendi istediğinize değil. Böyle olduğunuz zaman aynı İsa'nın örneğinde olduğu gibi.
Güçlü ve cesaretli bir lider olursunuz. Bir dahaki Tanrısal Liderlik programına kadar hoşça kalın. Lütfen bana yazın, bilgi@ışıkabla.com'a yazın ve bilgi@ışıkabla.com'a yazdığınız zaman bu ücretsiz olarak bu diploma programına katılın. Böylece ne olacak? Siz de Tanrı'nın size verdiği ödevi yerine getirmek için, görevi, çağrıyı yerine getirmek için ruhta güçlenmeye başlayacaksınız İsa Mesih'in adıyla. Bir dahaki programa kadar esenlikler ve sevgiler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.